Ata Yatırım Araştırma Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte bu sabah. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza Cemal Bey.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Günaydın.
Ee, sağ olun. Şimdi fonlarla isterseniz başlayalım. Az önce de konuşuyorduk. Ee, Şebnem Turhan'ın da pazartesi günü gazetemizde yer alan haberi de epey ses getirdi. Ve burada e, görüşüne başvurduğu uzman serbest fonlara limit getirilmesinin yanlış olduğunu vurguladı haberde. Nitelikli yatırımcı limitinin artırılması ve bu fonların işlemlerine yönelik denetimlerin yoğunlaştırılması gerektiğine de yine işaret etti. Siz katılır mısınız? Bu tartışmalara ilişkin yine görüşlerinizi merak ederiz aslında.
Ee, tabii ki şimdi fondan önce zaten hisse piyasasında da çok anormal fiyatlamalar oluştu. Gerçekten ben yani herhalde doksan üç doksan dörtten beri hem Amerika piyasasını özellikle olarak da tabii uzmanlık alanı Türkiye piyasası. Çok inanılmaz değerlemeler e, ve fiyatlar görüyoruz. Onların da fonlara yansıması sanırım. Gerçekten e, yani burada hiçbir e, şirketi tabii ki töhmet altında bırakmak istemem e, bir analiz perspektifi ama biz bunları söylemek zorundayız. Çünkü e, değerlemenin kuralı şudur. Değerlemenin anlamı hale, anlamlı hale gelmesi için. Kimi zaman aramızda da konuşuruz bu şirket ucuz ya da pahalı ama ana varsayım teknik olarak bakarsanız der ki değerleme arz ve talep koşulları dengeli ise, yani eğer bir şeyin arz ve talebi temel şeylere, dayanaklara doğru gidiyorsa orada e, bir şekilde daha verimli fiyatlar oluşur, gerçek fiyatlar oluşur. Ama son yıllarda cidden bir analist olarak bu işi yapmanız çok zorlaştı. Ya da biz yine tabii ki belli, biz ya da yabancı ya da kurumsal bilinçli yatırımcı e, ve iyi niyetli yatırımcı ne dersek diyelim, hepsinin bir bakış açısı var ve burada artık arz talep tarafıyla belirleniyor ya bu. Ama bu arz talepteki dengesizlikler temelden uzaklaştırılıyor. Hep diyorum yani bir şirketi de hedef alarak konuşmak zaten bizim işimiz değil. Ama bakıyorsunuz işte bir factoring şirketi ya da X şirketi bir Arçelik, bir Şişe, bir Kardemir, bir e, X şirketi. Yani dört tane bizim amiral gemimizin fiyatına gelmiş noktada. Şimdi böyle hisse fiyatları oluştuğu dönemde tabii ki fonlarla ilgili de soru işaretleri olabiliyor. Bu arada fonlarla da ilgili inanılmaz dezenformasyon var. Bazen hiç alakasız bir şey üzerinden bir e, dezenformasyon oluşuyor. Bazen tam nokta atışı oluyor. Ama buradaki sorumluluk hepimize düşüyor diye düşünüyorum ben. İnanın. Yoksa e, sürekli aynı adımları atarak başka bir yere varamıyoruz. Yani hep şark kurnazlığı mı diyelim, hep böyle e, inanılmayacak şeyler üzerinden hareket ettiğimiz zaman sonra sonuçları e, ne yazık ki kötü oluyor. Ve şöyle özetleyeyim. Burada tabii ki S P K Borsa İstanbul bu arada E, onların da izleme, monitör etme şeyi var. S P K'nın var, bizlerin var, fon yöneticilerin var. Şimdi fon yöneticileri bakıyor, ya bu fon çok acayip yüksek performans göstermiş diyor birileri. E, karşıda diğeri diyor ama onun içinde şöyle bir şey var diyor. O yüzden bilinç düzeyin artmasından başka çare yok. Ve e, ceza da tek başına yöntem değil. Cezayı verirsiniz. Ama e, buradaki inanç şeyi çok önemli. Yani bu gerçekten şu günlerde bir analist olarak beni en fazla rahatsız eden nokta. Bu neden rahatsız ediyor derseniz, yoksa helali hoş olsun, herkes kazansın. Ama bir şeyin ucuz ya da pahalı olmasının dışına çıkılan bir akıl şeyi içerisinde hiç kimseye faydası olmayacak bunun. Ve bu gün sonunda ne olacak? Borsa ya da sermaye piyasaları ya da emeklilik fonları, bunlarla ilgili insanların hayatında ya kötü tecrübeler. E tabii ki Amerika bunu bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşadı. İnanın biz bin dokuz yüz seksen altıda kurulduk. Bir süre bayağı iyi gittik ama şu anda sanki bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi dokuz arası gibi noktalardayız. Sadet'e gelecek olursam hepimize sorumluluk düşüyor. E, bütün fonların içerisine bakılmalı, e, izlenmeli. Buradaki başka nedenlerle mi oluyor diye bakılmalı. Dediğim gibi hepimiz sınırlı bilgiyle film bir bölgesini görüyoruz. Ama regülatör artı fonu yöneten kişiler bunu net olarak görüyor. Burada bir istikrar sağlanırsa elbette, e, belli noktaya geliriz. Ama ben hisse bazlı görünce, ya İ M K B otuza girmiş bir şirket. Evet, şirketin yöneticilerinin de çıkıp konuşması lazım. Biz, bizim şirketimiz budur ama bakın bizim temel gerekçelerimiz ya da şunu savunursa da sevinirim. Der ki ben bu şirketin değeri bu eder. Lütfen biz çünkü analistler olarak yapıyoruz. İşte atıyoruz diyoruz ki X şirketi Y şirketi bu değer eder diye savunuyoruz. Yani şirket sahibi olmadan. Bunu böyle işleyen bir piyasa olduğumuz zaman belli bir noktaya geleceğiz. Gerçekten de hassas bir konuya parmak bastınız. Benim de böyle her sabah uyandığımda sorguladığım. Çünkü ben de bir e, para kazanmak her zaman olur ama bizim bu ülkeye bir sorumluluğumuz var. Ve bu ülkenin sermaye piyasası bir yere giderse gerçekten bir yere geleceğiz. Tabii ki ekonomik olarak belli dönemlerden geçiyoruz. Zorlukları var. Ama uzun lafın kısası buralarda gerçekten rahatsız edici. Dediğim gibi inanın fonların içindeki değer bilemiyorum ya da şirketlerin kim alıyor kim satıyor onlarla da hiç ilgilenen tarafta değilim. Ama tek bildiğim taraf varsa temel dayanaklarından uzak olan noktaların biraz daha istikrara kavuşması, para akışlarının netleşmesi sonucu bence herhalde önümüzdeki yıllarda enflasyonun da düşme, biraz önce enflasyonu da konuştuk. O tarafa da inanan taraftayım. Yani ne olursa olsun bu ülke artık bu enflasyonu yenmek durumunda. E, ve bunun için aslında oluşabilecek altyapı da var. Bunların hepsi umarım bizi birkaç yıl içerisinde doğru tarafa doğru geçecek. Ben de diyorum e, yani piyasayı daha iyi bir noktaya e, getireceğiz diye e, açıkçası düşünüyorum. Ama burada yapılacak şey dikkatli olmak. Bilgi çok kolay bir konu değil ya. Bilgiye değer verme. Bizde en çok bizim sistemimizde de görüyorum işte araştırma ekiplerinin sayıları, e, içerikleri, sizler çok katkı sağlıyorsunuz. Ya bu buralarda hep içeriği arttırmadan biz e, bir yere gelmemiz e, çok zor. E, bu biraz daha ön plana çıkıyor. Kötü günlerde olunuyor ya hep. Allah korusun deprem konusu, depremle ilgili uzmanlar deprem zamanı farkına varılıyor. Ya da işte gıda ile ilgili e, sıkıntılar oluyor. O gün e, gündeme geliyor. E, umarım gündemimiz biraz daha sağlıklı olur ama e, bu noktada e, lütfen hepimize e, görev düşüyor. İnanın bu bir romantik bir bakış da değil. Gerçekten hayatın bir parçasıysa sermaye piyasasına inanılmaz derecede bu ülkeye fayda. Kurtuluş reçetelerinden biri kesinlikle bu. Ama ya hep kötü mü uygulamalarını yapmak zorundayız? Gerçekten insan bunu da soruyor. Hep kısa yoldan bir şeyler yapmak. E çok kısa yola gittiğimiz zaman da e, çok da bir yere varmıyoruz. E, biraz uzatmış olabilirim ama bu şekilde özetleyeyim. <laughs>
Yok, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ağzınıza sağlık.
Rica ederiz.
Hakan Bey, var mı sorunuz?
Yok, sadece Cemal Üstadım anlatırken şey aklıma geldi. Yani işte bilinç hakikaten önemli ama bir ortak bilincin olması çok önemli. Yoksa çok bilinçli yatırımcılar da vardır zaten.
Tabii.
Ama e, daha profesyonel davranabilmeli insanlar. İşte e, bir röportaj yaptığımızda gene böyle çok hızlı yükselmiş, e, herkesin peşinden koştuğu bir şirketin yönetim kurulu başkanıyla sohbet ediyorduk. Dedi ki ya bu kadar etmez. Ben biliyorum dedi. Bu böyle bir noktaya, acayip bir noktaya gitti bu iş filan dedi. Bir açıklamalarda bulundu. Ertesi günü
Epey ses getirmişti.
epey ses getirmişti ama tepkilerin bir kısmı da şöyleydi. Ya ne bilir o yönetim kurulu başkanı?
Evet.
Yani nereden bilecek o filan gibi. Bizim bazen yatırımcımızın hakikaten akıl tutulması oluyor. Yani biraz bu tabii para pul işleri her zaman e, biraz böyle e, şeye e, yan yollara sapmamıza ya da aslında bilinç var ama o bilinci bir anda <laughs> unutmamıza da yol açabiliyor sanki Cemal Üstadım. Ona da dikkat etmek lazım. Siz e, sizin projeksiyonlarınızı merak ediyoruz. E, nasıl e, bir piyasa öngörüyorsunuz? Öyle söyleyeyim.
Tabii e, öncelikle biz e, enflasyon konusunda siz de biraz önce bahsettiniz. E, e, Ekim'den sonra Kasım'da işte bir buçuklar o civarlarda bir şey olduğu durumda yıl sonu işte otuz birlere doğru gidiyoruz. Önümüzdeki yılda yirmi beşlere doğru gideceğiz diye varsayıyoruz. yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. E, Burada hep her ay datayla gidileceği e, tarafındayız. Çok böyle talep sıkışmışlık bir şeylik yok. Belli bir şekilde e, çok dar gelirli kesimin tabii ki bütçesi iyice sıkıştı ama ortalamada böyle e, bazı sektörlerin bazı şirketleri iyi oluyor, bazıları e, kötü oluyor. Yani ayrışmaların çok olduğu e, noktadayız ama biz şöyle bakıyoruz. E, yılbaşında aslında geçen yılın başında bu stratejimiz vardı. Faiz indirim sürecine girdik. Hızlı ya da yavaş diyorduk. Şu anda hızlıdan yavaşa kaydı. O da işte yine Mart, Nisan gibi yaşanan politik konular, hukuki konular diyelim. Şu anda bizim şeyimiz yine faiz indirimi sürecindeyiz. Yavaş da gitse e, devam edeceğini düşünüyoruz. on beş bin endeks hedefimiz var. Bu endeks hedefimizi koyarken de bir teknik bir yaklaşımdan çok temel olarak şirket hedef değerlerinden yola çıkarak gidiyoruz. Yani yüzde elli civarında ama bazı şirketlerde yüzde elli, bazı şirketlerde yüzde yüz yukarı potansiyel görürken bazı şirketlerde inanılmaz derece değerlememiz olmayan şirketlerde çok büyük köpükler gördüğümüz bir durum var. Yani çok önemli bir de dönemeçteyiz Hakan Bey. Ne açıdan derseniz on bin dört yüz hep ben bunu dillendiriyorum. on bin dört yüzün altında seviyedeki şirket değerleri, dediğim gibi o bazı şirketleri dışarıda bırakarak gerçekten de e, tabirde şey olmasın, e, sıkıntı olmasın, e, ölü fiyatları. Ölü fiyat ne demektir? Önümüzdeki bir yıl, iki yıl global ekonomi canlanmayacak. Türkiye'deki risk e, seviyesi yüksek olacak, faizler yüksek olacak. Bir kere burayı kesinlikle söyleyebilirim. Ama iyi haber gelme olasılığını kötü haber gelme olasılığından daha yüksek görüyoruz. O yüzden bakarken de rotamızı kaybetmemek için dört ana unsurdan bahsediyoruz. Bir, ekonomi ve e, enflasyon programı. Burası düşe kalka iyi yönde gidiyor. Bazen morali bozuyor, bazen iyileşiyor. İkincisi Trump ticaret politikaları ve Çin durumu. Burası hala bizim ihracatçılarımıza ve bölgemize baskı yaratıyor. Ama burada da anlaşma zemini var. Zaman zaman Çin-Japonya anlaşmazlığı olsa da Amerika bölgede belli bir anlaşmaya gidiyor. Buralarda da tansiyonun en kötü de noktasında değiliz. Yılbaşında vardı. Üçüncü e, maddemiz e, burada jeopolitik konular. E, Orta Doğu'da önemli gelişmeler oluyor. Suriye, Irak vesaire, burada belli bir noktadayız. Rusya, Ukrayna bu sene biraz daha sıkışacak ama e, her anda e, Rusya'nın sıkışmasına göre burada barış sinyalleri de alabileceğimiz bir dönem var. Çünkü Avrupa oraya bağlı, savunma harcamaları oraya bağlı. E, bir dördüncü unsur, bu her zaman bu yılda öncesinde yoktu. Ki Mart ayındaki işte tutuklamalar vesairelerle birlikte zaman zaman işte C H P kurultayı vesaire kapamalar, hukuki süreçler, bu dördüncü maddede Mart ayından itibaren rezervlerin düşüşüyle engel şey e, ortaya çıktı. Bu dört unsuru takip ediyoruz Hakan Bey. Şu an için siyaset, hukuki hep biz ne kadar işimiz olmasa da ondan edilgen durumdayız ve bunu göz ardı edemiyoruz. O olmasa, yani orada e, biz belli noktaya gelsek belki endeks otuz bin olur. Yani abartmıyorum. Yani gerçekten eğer, çünkü o zaman e, biraz daha şey olacaktır, işte iktidar, muhalefet, e, iniş çıkışlar, ama Türkiye istikrara doğru paylaşımlar iyi yönde olacaktır. Şimdi daralan bir par-, pay-, paylaşma oluyor. Toparlayacak olursam işte bu dört unsuru bugün itibariyle baktığım zaman e, sanki e, bu yılın son çeyreğine daha iyi ya da tansiyon artırıcıdan çok tansiyonu iyileştirecek bir noktayla e, giriyoruz. Ama tabii piyasada çok böyle likidite azaldığı için de herkes bir data görmek istiyor.
Evet.
E, yani uzun lafın kısası biz e, önümüzdeki yıla e, yine daha iyimser bakma için kendimize de doneler bulabiliyoruz. Yine geçen yılki yaşadıklarımızdan öyle ya da böyle sağ çıktık. Bankalar testten geçti, bunlar oldu. O nedenle biz e, o tarafta diyorum ya, şu sistemdeki işleyişlerde de bir bozukluk olmazsa e, gerçekten de iki bin yirmi altıyı iki bin yirmi beşten daha iyi e, temel dayanaklarıyla bir yıla gidecekmiş gibi e, görüyoruz. Çok olağanüstü şeyler yaşamadığımız sürece hep dilimizi ısırarak bakıyoruz ya, bir <laughs> temkinli bakıyoruz. E, bunu da tabii ki eklemek durumundayız ama bunu konuşmayı yapabiliyoruz. E, ve gerçekten hisse fiyatları e, ölü seviyelerde büyük e, bir kısmı. Ama şirketlerin de bir şey yapması lazım, kendilerini anlatmaları, hükümetlerin bir şeyler yapmaları lazım. E, bunlar tabii ki kaçınılmaz olarak takip edilmesi gereken konular.
Aslında dört, dört şeyde çok güzel e, ve net bir şekilde özetlemiş oldunuz.
Peki Cemal Bey, çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Hakikaten herhalde bundan ötesini de söylediğimiz zaman o başka bir e, şeye giriyor. Yani iyice spekülatif alana doğru kaymış oluyoruz. E, çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler Cemal Bey.
Teşekkür ediyorum. Ee, Biz de sizi e, severek izliyoruz her zaman.
Görüşmek
Sizler de iyi ki varsınız. E, Teşekkür ediyorum tekrar. İyi yayınlar.
Sizlerle çok teşekkürler.
Eksik olmayın.
Sizin katkılarınız çok önemli.
Çok sağ olun.